Hoş geldin Takom.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Bugün seninle dövmesi olan insanlara sorulan klişe sorular hakkında böyle ufak bir söyleşi yapacağız. <laughs>
Tamam. Eğlenceli bir konu olacak yani.
Aynen.
O zaman ilkinden başlıyorum. Dövme yaptıran insanların, yani küçücük bir harf de olsa, iki kolunda full doldursa da dövme konusunda bilir kişi zannedilmeleri. Yani bana sorulduğu zaman ben tabii ki dövmeci olduğum için, dövme sanatçısı olduğum için göğsümde yumuşatıp yavaşça yere indirip sonra cevabını verebiliyorum ama herkes benim kadar bilgili olmak zorunda değil. Dövme yaptırdı diye dövmeyle ilgili her şeyi bilmek zorunda değil yani. Bir sürü soru sorulur. Yani işte şöyle bir dövme yaptıracağım, ne diyorsun? Hem tasarım konusunda ondan destek almaya çalışırlar, hem de şöyle bir soru gelir. Kanka senin dövmeciye sorsana bu ne kadarmış? Kendisi yazmaz asla. Yani ille ona yazdıracak çünkü o dövme yaptırmış bir kişi. Bu konularda daha diğerine göre tecrübeli. Dövmeciyle arası kesin kankadır bunlar. Böyle bir dövme yaptırdıysa ucuza yaptırmıştır diye. Fiyatta da belki yumuşatabilir falan diye sürekli onları öne iterler. Ama burada en tehlikeli olan ne biliyor musun? Dövme yaptırmış arkadaşı olan ve dövmeyle ilgili her şeyi bildiğini zanneden insanlar. Abi o kadar komikler ki yani. Geliyor buraya insanlar. Yani artık izah olmayan şeyin mizahı olur <laughs> mottosunda devam edeceğim. Daha önce birisi dövme yaptırmış ve o da dövme yaptırılan ortamda bulunduğu için yok işte iğnelerle ilgili yorum yapıyor, sedyeyle ilgili yorum yapıyor. Aa diyor eldiveniniz diyor şundan değil mi falan diye. Yani onu orada görmüş.
En ince detay.
Aynen yazmış orada işte sallıyorum Coin marka eldiven. Yazmış kafaya o coin ise iyi o zaman diye. Böyle şeylerle karşılaşıyorum.
Hatta şu da olabilir. Şimdi orada Coin marka eldiven dedin ya.
Karşılaşıyorum.
Bir öncekinde de o varsa dövmeciler bunu kullanıyor demek.
Ha işte.
Orada hemen meçleşme var.
Tabii tabii onu yazıyor oraya aklına ve bundan sonra o Coin marka eldiven, Coin diye bir eldiven var mı bilmiyorum da. Coin marka eldiven en iyisi abi. Çünkü dövmeciler onu kullanıyor diye. Yani bu klişeler birazcık komik olmaya başladı. İlk başta garip geliyordu. Açıklamaya çalışıyordum ama şu an bayağı komik oldu. İkinci çok güzel bir durum. Anne ve babaların tepkileri. Bunu sen benden daha iyi biliyorsun. Annen tam bir dövme aşığı, baban da tam bir dövme karşıtı bir insan olarak yani o iki tezat durumu çok iyi yaşıyorsun. Zaman zaman hatta Türkiye'de çoğunlukla hem anneler hem babalar, çoğunlukla diyorum yanlış anlaşılmasın, Dövmeye karşılar. Çocuklarının dövme yaptırdığında serseri olacaklarını düşünüyorlar, uyuşturucu bağımlısı olacaklarını düşünüyorlar. İşte sağda solda onları zannediyorlar falan, böbreğini kesecekler zannediyor. Böyle bir şey yok aslında. Yani dövmesi olmadan da bunları yaşayabilir. Dövme bunlara bir yol açıyor mu dersen bence açmıyor. Çocuğun içinde yoksa, yapmak istemiyorsa zaten yapmıyor hiçbir şeyi. Yani buradan anne babalara sesleniyorum. Bana samimi olarak cevap versinler. Çocuğunuza hayır dediğinizde yapmak istiyorsa yapmadı mı onu? Hani dövme için söylemiyorum. Herhangi bir şey için yani. Hayır bunu yapmayacaksın dediğinde arkadan dolanıp yapmadım yani. Sen ben de çocuk olduk abi, yaptık. Benim annem de aynı şeyi söyler yani. Çocuklar sanki hiç yalan söylemiyor mu? Hiç senin karşı durduğun bir şeyi yapmıyor mu diye. Ve dövmede aslına bakarsan küçük yaşlarda yüzüne, gözüne, eline falan yaptırmadığı sürece ona zarar verecek bir şey yok. Küçük yaştan kastım bu arada on sekiz yaşın altından bahsetmiyorum. Yani yirmi yirmi iki falan civarında. Evet, daha henüz hayatta ne yapacağını bilmediği için çok görünen yerlerine yaptırması olur ama atıyorum omzunda, kolunda falan bir dövme olması onun için kötü bir şey olmayacak. Hatta belki de sosyal ortamında onu bir adım öne de çıkartacak. Daha cool görünecek. Serseri görünmeyecek artık. Serseri değil çünkü dövmeli insanlar ya. Ben serseri değilim abi.
Bizim evde şöyle bir şey var artık. Dedin ya anne dövme aşığı, baba dövmeye tam karşı. Artık babam işi bir adım daha ileri atıp senin dövme yapamadığına dair <laughs> iddialarda bulunuyor. <laughs> İşi bıraksın falan diyor, yapamıyor diyor.
<laughs> Çamur at izi kalsın. <laughs> Bir de doktor kesilenler var kanka. Bunun sebebi de doksanlarda bir tane haber kanalı ya da medya kanalı bilmiyorum işte neyse. Televizyonda şunu dedi abi. İşte bilmem kaç yaşında A K gitti dövme yaptırdı, cilt kanseri oldu. Hadi bakalım. Dövme kanserdir. Dövmenin işte <laughs> Dövmenin içindeki malzemeler insana zarar verir, cilt kanseri yapar falan.
<laughs> Kanserdir.
Böyle bir şey yok abi. Dövmeyle karşılaşabileceğin en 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 büyük sorun enfeksiyondur. Onu da biz zaten steril ortamda, steril malzemelerle çalışarak bunu ortadan kaldırıyoruz. Yani aslına bakarsan ameliyat doğru bir şekilde yapılmazsa, doğru yerde yapılmazsa, temiz aletlerle yapılmazsa orada da enfeksiyon riski var. Aynı şey bizim için de geçerli. O yüzden biz de her videoda söylediğim gibi temizlik, titizlik yani bundan başka hiçbir şey yok. Yani böyle geliyorlar işte otobüste falan teyzeler meyzeler görüyor. Ay çocuğum yani niye böyle yaptırdın? Ya kanser olursan ya hasta olursan. Onun üstü ben gördüm bizim işte benim yengemin çocuğu yaptırmış. Bacağında yaralar çıkmış falan. Halbuki öyle bir şey yok bu arada. Yani yeğeninin çocuğu dövme falan yaptırmamış. Belli ki abla dövmeye yüzde yüz katı suretle karşı ve etrafındaki insanlar da öyle muhtemelen. Sırf beni dövmeden uzaklaştırmak için hani bir tane daha dövme yaptırmayayım diye sıkıyor da sıkıyor yani. Tabii bunların en başında benim annem geliyor. Yaptığım işten nefret ediyor. Birine dövme yaptığım zaman hikayemi falan gördüğünde gene hangi manyağa dövme yaptın? İnsan kendine bunu yapar mı falan gibi sözler söylüyor. Geçen onun yanındayken tişörtümü çıkardım. Böyle gözünü kapat, sakın bir daha yanımda üstünü çıkarma falan dedi. Nefret ediyor dövmeden.
Ama bu benim hayatım, o da onun hayatı. Yapacak bir şey yok yani. Özür dilerim anneciğim. Şimdi bir de şey var. Klişe bilgi satan insanlar var. Hani bu az önce dedim ya, dövme kanser yapıyor. Bu zaten klişe bir şey. Bir yerden duyulmuş, geçmişten gelen bir bilgi. Kime satarım diye uğraşıyor. Bunun dışında bir sürü klişe bilgi var. İğneler tek kullanımlık mı ya? Bak tek kullanımlık değilse şöyle olur böyle olur. Evet, kısmen doğru ama bunu artık bütün dünya biliyor. Dövme yaptırmak isteyen herkes biliyor. İğnenin temiz olması lazım. Onun dışında mesela ne var? Old school. Old school kelimesini duymuş bir yerden hemen kanka senin dövme old school mu ya? Old school çok iyi ya falan diyor ama yani renkli, renksiz, realistik, minimal gösterdi ki bu old school, zaten o adam old school. Çünkü dövmeyle ilgili bilgi, bildiği tek şey old school. Az önce söyledim ya hani dövme yaptıran arkadaşı olan kişiler. Onlar ve atıyorum zamanında bir tane dövme yaptırmış kişiler genelde bu tarz şeyleri yapıyor. Bu arada ince bir parantez açıyorum. Bazı müşterilerimiz geliyor dövme yaptırırken şey demeye başladılar. İşte fiyat sormaya korkuyorum. Gelmeden önce full deodorant sıktım, duş yaptım, geldim. Okey, bunlar sizin için okey şeyler ama hani tedirgin olmanız gerektirecek bir şey yok. Biz sadece keyifli vakit geçiriyoruz. Anlatıyorum yani aklıma gelen komik şeyleri. Kendinizi de çok zorlamayın yani. Tamam, deodorant sürmeniz çok tatlı. Fiyat sormaya da çekinmeyin. Çünkü bizim olayımız zaten alışveriş olduğu için fiyat sormanız gerekiyor. Bunları da ufak araya sıkıştırayım dedim. Klişe bilgiden devam ediyorduk. İşte bu tarz insanlar klişe bilgileri böyle araya dövme yaparken dövmeciye de satmaya çalışıyor. İşte ya o makinenin saniyede kaç kez girip çıktığını biliyor musun falan diye soruyor. Söylüyorsun, kabul etmiyor. Onun kafasında bir rakam var. Duymuş bir yerde ya da duyduğunu zannetmiş. Kendi kendine kafasında öyle bir bilgi üretmiş. Yok sen yanlış biliyorsun ya. Sen galiba yeni başladın dövmeye. Çok bilmiyorsun galiba falan gibi şeylerle böyle karşılaşabiliyoruz. Ama bunlar da tabii tuzu biberi oluyor. Bu bizim işin. Sen şimdi bilemedin onu. İş görüşmesi zorlukları var. Aslına bakarsan günümüzde artık dövmeyle ilgili çok fazla problem çıkartacak insan ya da patron kalmadı gibi bir şey oldu. Ama yine zaman zaman yaşanabiliyor. Devlet dairelerinde ya da işte hava yolları şirketlerinde falan dövmenin olmasını istemiyorlar genel olarak. Sanırım polisler de ilk girişte yaptıramıyorlar. Daha sonra yaptırabiliyorlar görünmeyen kısımlarına. Ona tam bilgim yok ama polis olan biri varsa izleyicimiz yazabilir altına. İş görüşmelerinde problem yaşayabilir. Zaten bizim on sekiz yaş altı ya da yirmi yaş altı insanların dövme yaptırırken dövme yaptıracağı yeri iyi seçmelerini istememizin sebebi de o. Yani elinin üstünde kocaman bir dövmeyle, boynunda kocaman bir dövmeyle işte yirmi dört yirmi beş yaşına geldiğin zaman işte bir şirkette iş görüşmesine gittiğinde seninle konuşacak İ K ya da patron neyse kimse artık dövmeyi sevmiyorsa sıçtın yani. Hani o işi unut. O yüzden çok görünen kısımlara en azından bir tişört giydiğinde görünmeyecek kısımlara yaptır. Ha, hayatını artık Nasıl ilerleteceğine karar vermişsindir. Ben buradan devam edeceğim abi ve burada dövme çok büyük problem değilse gel istersen alnına yapalım. Hiç problem değil. Ben yaparım yani. Bu son soru değil artık. Aklıma gelen bir klişe. Genelde bir tane dövme yaptıran insanlarda oluyor bu. Sürekli yenisini isterler, tamam mı? Ararlar, sorarlar, mesaj atarlar. Kanka şöyle bir dövme istiyorum, kaçı olur falan. Bizim şey vardı ya müşteri tiplerinde.
Hı hı.
üç ayda bir yoklayan müşteri. Hani kıyısından köşesinden ona dahil oluyor aslında bu. Dövme sürekli isterler. Ha yaptırır yaptırmaz. Orası beni beni ilgilendirmez ama genelde yaptıramayan çok oluyor. Hani çünkü ilk dövmesini yaptırıyor, çok beğeniyor, çok doğru karar verdiğine emin ama ikinci dövmeyi yaptırıp ya pişman olursam gibi bir psikolojiye giriyor. İşte ya çok gelirse, burada az önce söylediğim şeyler, annem bir şey derse, babam derse, o olursa falan. Bu tarz şeyler oluyor yani. Ben diyorum ki bir tane de sen anlat. Aynen. Yani ben dövme sanatçısı olarak gördüğüm, duyduğum şeyleri anlatıyorum. Şimdi bu soruları ben sürekli aldığım için artık benim hayatımın normali. Ama senin için birazcık daha anormal kaçabilir. Hani atıyorum otobüste bir teyze bir şey görmüştür sende. Aa evladım falan. Böyle bir anın varsa anlat isterim yani.
O tarz değil ama mesela senin dövmecin bu dövmeyi kaça yapar sorusuyla ilgili mesela çok ona şey oluyorum. Bana sürekli işte şey soruyorlar. Kanka benim kafamda şöyle bir dövme var. Ondan sonra bunu senin dövmeci kaça yapar?
E bu da şey işte az önce söylediğim
Ben heh, aynen. Sana yönlendiriyorum mesela. Sana soruyorum direkt. Fiyat alıyor, bir şey oluyor. Tamam diyor, bende diyor şu kadar şey var diyor. Haftaya gelirim diyor. Önümüzdeki hafta gelirim. Bir, bir zaman gelirim.
kayıp.
Yok. Bu da son dediğine şey. <laughs> Yokluyor. <laughs>
Bu artık beni aşmış. Dövmeciyi değil, direkt dövmecinin arkadaşını yoklayan tip yani.
Aynen. <laughs>
Ben şununla bir kanka olayım da ucuza dövme kapatırım diye. Yani dövmesi olan insanlara ortalama sorulan sorular, işte başlarına gelen klişe olaylar, genelde duyduğumuz şeyler bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basın lütfen. Boş geçmeyelim, az çok demeyelim, bir beğenelim, beğenmeyelim. Onun dışında kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Buradan da yeni yaptığım çalışmaları takip edebilir, görebilirsiniz. Video bitti. Bu kadardı. Hoşça kalın.